Brawl Stars'ta görevler yapacağız. Görevler. Neden mi? Ben çok görev yapmam zorunda kalmadıkça ama yeni etkinlik geldi. 80 milyon, her 80 milyon görev yaptığımızda bu kapılardan birini açabileceğiz. En çok ben şuna oy verdim. Bilmiyorum nasıl. Ben bilerek ona verdim. Sallayarak verdim hiç. Yani bakmadım bile. En çok hangisine verilmişti? En çok buna verildi. Şu 16 yazan üstünde bir, hatta birazcık böyle çizikler olan kapıya verilmiş en çok. Neyse şimdi başlayalım. Bismillah. Hadi bakalım. 3 gündür video gelmiyordu. Derslerim çoktu ya. O yüzden. O kadar video yüklerim. Nasıl? Aa ben indiririm evet. Ama canın yavusunu Ems indirdi. Neyse. Neredesiniz? Bakalım bakalım. Sizi arıyorum. Neredesiniz? Aha orada bir... Aha. Rosa gördüm. Hayır. Cin gel. Ah be. Dur. Dört taraftan saldırıyorlar şu an. Kaçtım, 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 kaçtım. Ay çok fena yırttık ha. Kaçtım. Kaçtım ki ezik. Ezik gaz. 4 kişiyiz. 3 kişiyiz. Ya ölürsem de öleyim artık zaten. Oo, nasıl öldürdüm ben onu orada? 912. Hatta nasıl daha ağırdı. Birinci oldum. İşte ben kazanmak diye ben dislike'ımızı da attık. En almış efsane bir çıkaran. Ender ender ender. Ah olsun, bu da iyidir. Şimdi yeni savaşçı Poco çıktı. Aslında pek de sevmiyorum. Poco'yu pek sevmem. Bakın burada. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Burada görevde kan karakterleri var.
Ne?
Devam ediyoruz.
Söyle.
Dın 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 dın. Dın dın dın.
Hadi bismillah. Öldürdüm. Çok iyi. Yani yine video gelecek. Jüpiter dünyasına kasma. Al. İndirdim. Yes, işte kazanmak gibi. <clears throat> Devam. Devam ki. Dislike, dislike, dislike. Neredesiniz korkaklar? Hepinizi öldüreceğim. Ay internet. Ha, hayır. Nasıl öldürdüm ama? Gel lan. Öldürdüm onu da. Tamam. Neredesiniz? Hadi bakalım ya. Aha. Lumi bu arada benim için çok kötü bir karakter. Çok iyiydi. Surrender. Başka da kutu kalmadı galiba. Evet. Hadi. 200. Yarın bu hudut dünyasına kadar kasma videosu gelecek. Aslında çok bir şey de kalmamış bakın. Şöyle. Çok da bir şey kalmamış yani aslında. Neyse. Kaç kalmış? Hadi bismillah. Açma ekranı çok güzel olmuş bu arada. Bir tane film işbirliği yapmışlar. Haydi. Ay yes be. Biliyor musunuz? Canım 640 iken. Ya. Aslında kaçacaktım da. Kaçmadım. Sanırım bu video kanalımın uzun videosu olacak. Böyle devam edersem. Dynamike. İndirdik. Şimdi gördüm ilk insanın kafasını ultimi patlatacağım. Piper. Hayır. Tutturamadım, tutturamadım. Nasıl indiririm ama? Dislike, dislike, dislike. Eziksin ya like. Orada.
Aa, o kırmamış. Zehir kırmış. Ama burada bir yerde ben sıkıştım. <coughs> Neredesin? Ya arkadaşlar. Hadi bismillah. Hı. İndirdim. Çok iyiyim be. Neyse arkadaşlar. Aha. 1000 kupaya tam. 1000 kupaya az kaldı. Bir maçtan sonra kapatacağım. Tamam hadi bir seferlikte savaş oynayalım. Haydi bismillah. En sevdiğim silahlar hangisi bu arada bu savaşta? Benim Edgar. Hayır. Ah be. Ne sevdiğiniz mod da benim tek hesaplaşma. Bence en kötü mod alan kapmaca mı ne var ya böyle. En çok alanı kapan kazanıyor işte. Bence o en kötü mod. Bir şey böyle sen tek başına savaşıyorsun ya. Üç karakteri sen yönetiyorsun. Bir de o. En ama en kötüsü bence o. Yani yine öldüm. Aa. Tekrar oynayamazsın. Bir maçta atalım. Haydi bakalım. Dın dın dın. Haydi. Haydi haydi haydi. Ah, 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 ah. İndirin, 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 indirin. Aşama kasmaya da başlayacağız bu arada. Şimdiden haberiniz olsun. Ama aşama kasmadan sonraki şey geldiğine başlarız. Ne deniyordu ona? Sezon. Sonraki sezon geldiğine başlarız. Bu sezon bitmesine 8 gün falan kaldı zaten. Başlasak ne yazar, başlamasak ne yazar. Alex yine gol attı, maç bitti. Haydi bismillah. Tam bugünlük bu kadar olsun. Ama aşamanı açtık. Haydi bismillah. Şunu da açalım. Evet bugün bu kadarlık. Hadi kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Bye.